AREN TV'den hepinize merhabalar. Rusya'nın paramiliter Wagner grubu Moskova'ya karşı ayaklanmıştı. Wagner'in grubu Prigojin bugün düşen uçakta 10 kişiyle beraber öldü. Prigojin'in uçağı düştü mü düşürüldü mü haberleri yayılırken sosyal medyada uçağın vurulma anı da yayınlandı değerli dostlar. Rusya'da yapılan açıklama ve sosyal medyada yayınlanan görüntüleri hep beraber izlemeden önce, haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Rus sivil havacılık yetkilileri Moskova'ya karşı ayaklandıktan sonra Kremlin'le arası açılan Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin içinde bulunduğu uçağın düştüğünü açıkladı. Rus yetkililer Rus Devlet Haber Ajansı TASS'ın Telegram kanalında verilen habere göre Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı yolcu listesinde Wagner'in kurucusu ve lideri olan, bir zamanlar Putin'e yakınlığı sebebiyle Kremlin'in şefi olarak da bilinen Prigojin'in de bulunduğunu bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı ve Tver valisi Igor Ruderna'nın durumla bizzat ilgilendiği ifade edildi. Ancak gelen bilgiler arasında uçağın Rusya Hava Kuvvetleri tarafından vurulduğu söyleniyor değerli dostlar. Wagner PMC'ye bağlı Telegram kanalı Gri Bölge uçağın Bologovki bölgesindeki hava savunma sistemleri tarafından vurulduğunu iddia etti. Gri Bölge'nin paylaştığı mesajda videolardan birinde füze izler bulunur ve doğrudan görgü tanıkları bunu doğruluyor denildi. Şimdi sosyal medyada Wagner grubunun liderinin içinde bulunduğu uçağın vurulma anları da paylaşıldı. O görüntülerden birini hep beraber izleyelim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, o küçük siyah bir nokta var ve o uçağın füzeyle vurulduktan sonra yere düştüğü görülüyor.
Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Блять.
Uçağın yere düşerken duman çıkarması da değerli dostlar uçağın vurulduğu kanıtı gibi diyebilirim.
Где, блядь, бабахнет? Куда упал? Вон тут куски летят. Где-то, блядь, упал. Хуя дым пошел какой. А там вон куски летят еще. Смотри, какой клуб поднимается. Пиздец. Меня аж трясет.
Охуеть. Где это? Блядь, не видать нихуя. А, вон.
Evet değerli dostlar, uçağın düştüğü yerde dumanlar içinde görüntülerde izlediğiniz üzere.
Около фермы. Горим. Не пойму, у фермы нет.
Geçtiğimiz aylarda Wagner grubu Moskova'ya karşı ayaklanmıştı. Ve Wagner grubunun lideri Prigojin'in de içinde bulunduğu uçağın vurulma anı ve düşme görüntüleri Moskova'da bulunan Rus vatandaşları tarafından cep telefonuyla kayda alınmış. Ve bu görüntüler sosyalmedya üzerinde yayıldı. Bu görüntüyü ben de sizlere aktardım. Uçağın haberlerde düştüğü bilgisi paylaşıldı ama uçağın düşürüldüğü net biçimde görülüyor görüntüde izlediğimiz gibi değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.